Şimdi izleyeceğiniz görüntüler Güneş'in önünden geçen bir gezegenin, yani Venüs'ün gerçek geçişine ait. Bu olay o kadar nadirdir ki bir insan ömrü boyunca en fazla iki kez yaşanır. Bir sonraki geçiş iki bin yüz on yedi yılında olacak. Yani bu videoda gördüğünüz an belki de sizin kuşağınızın görebileceği son Venüs geçişi. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü bu küçük siyah nokta, yani Venüs'ün silüeti, gökyüzündeki en büyük ölçüm aracı gibidir. Eskiden astronomlar Venüs'ün Güneş önünden geçişini izleyerek Dünya ile Güneş arasındaki uzaklığı hesaplamayı başardı. Yani bir astronomik birim dediğimiz o sihirli sayı yüz kırk dokuz milyon kilometre aslında Venüs sayesinde bulundu. Güneşin önünden geçen bu küçük gezegen sadece bir gölge gibi görünür ama aslında bir kozmos cetveli işlevi görür. Teleskoplar ve uzay gözlemevleri bu geçişi milimetrik hassasiyetle kaydeder. Çünkü bu anlar sayesinde gezegenlerin atmosferleri, yörüngeleri ve ışık yansımaları hakkında paha biçilmez bilgiler toplanır. Venüs'ün atmosferi o kadar yoğundur ki bu geçiş sırasında güneş ışığı onun kenarında ince bir halka oluşturur. Bu ışık halkası sayesinde bilim insanları uzak yıldızların etrafındaki öte gezegenleri keşfetmek için bir model geliştirdi. Yani bugün başka yıldızların etrafındaki dünyaları bulmamızı sağlayan teknik Venüs geçişinden ilham aldı. Ayrıca bu olay Güneş'in yüzeyindeki hareketleri de gözlemleme fırsatı sunar. Videoda gördüğünüz lekeler aslında devasa plazma fırtınaları. Dünyanın birkaç katı büyüklüğünde olan patlamalar. Bu patlamaların ışığı bile yüzeyden çıkarken yüz binlerce yıl boyunca enerji katmanlarını aşarak buraya ulaşıyor. Venüs, çıplak gözle sabah veya akşam yıldızı olarak görünür. Ama burada Güneş'in önünden geçtiğinde artık sadece bir ışık değil, bilimin tarihindeki bir dönüm noktasıdır. Bir zamanlar gökyüzüne bakıp o parlak nokta ne diye soran insanlar, bugün Venüs'ün Güneş'in yüzeyinde yürüdüğünü izliyor. Ve belki de bu görüntüler bize şunu hatırlatıyor. Evren sabit değil, her şey hareket halinde. Venüs geçiyor, Güneş yanıyor, bizse sadece birkaç saniyeliğine bu büyük dansa tanık oluyoruz.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.